Dikkatsiz oluyor.
Türkiye'de trafik şey yolu, bak belediyeler aslında bir zahmet bisiklet yoluyla bir zahmet motosiklet yolunu yapsınlar bir zahmet.
Maalesef. Evet. Evet, evet. Değil mi?
Hani çağdaş şehircilik diyorlar ya, şimdi siyaset yapıyorlar ya.
Gerçekten öyle hocam.
Siyaset yapacağınızda ne yapacaksınız?
Evet, evet.
Şehrinizde bisikletle motosiklet yolu yapın beyefendiler.
Çok haklısınız vallahi. Çok çok teşekkürler Sayın Afşin. Gerçekten. Ha bir de şu engelliler için tekrar tekrar rica ediyorum.
Hani bak şu sarı şeyi var ya.
Ne olursunuz. Yani şu sarı çizgilerden bir vazgeçin, bir uzaklaşın yürüyenler.
Yani sökülenleri de bir tabir etsinler lütfen.
Ayakları gidenler. Artık ne diyeyim yani? Allah aşkına yani o yollara bir bakın.
O tırtıklı şey var ya.
Ben dün indim. Yani böyle artık aradım zaten gerekli yerleri ama yani gerçekten o sarı çizgiler arkadaşlar engelli vatandaşlarımız için.
Tam orayı kesiyor değil mi? Tam kesiyor. Allah günah ya.
Skuterları bırakmalarınızdan, hadi onu da geçtim artık. Gördüm mü çekiyorum artık.
Aynen oraya bağlıyorlar.
Çekiyorum artık böyle gerçekten.
Aynen oraya bağlıyor. Aynen. Yani günahtır, günahtır yani.
Yani yapmayın. Yani şu engelli olan vatandaşlarımıza bir de bir engel siz olmayın. Biz olmayalım.
Çok güzel. Vallahi güzel cümleler söylüyorsun Ayten Hanım.
Yani gerçekten bir de biz engel olmayalım.
Yani bir de engel siz olmayın. Doğru söylüyorsun. Evet, evet.
Düşseler bu sefer görmüyorlar. Ne yazık ki kimi doğuştan kimi sonradan bu sefer ayak sakatlıklarıyla, kol sakatlıklarıyla uğraşacaklar yani.
Yani işte diyorum ya, bu multidisipliner, bak yine uyarıyorum değerli belediye başkanları. Siyaset her zaman hakkınız da birinci önceliğiniz lütfen bu sorunlara çözüm olsun.
Evet.
Evet.
Vallahi Sayın Afşin, biz her zaman diyoruz, her zaman sağlıktan yanayız ama kendi sağlığımızı korumak için bile yaptırımlar ve cezalar ödüyorsak artık sözün bittiği yerdeyim.
Bunu aslında işin bittiği yerdeyiz. Daha güzel.
Başka da bir şey demiyorum <laughs> Sayın Afşin.
Teşekkürler.